Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün afyon safranını toplayacağız. Üç tane topladım bile ben. Heyecandan. Bunların içindeki kırmızı şeyleri falan anlattık, yapraklarını falan. Gördüğünüz gibi buraları babam birikti. Topluyoruz. İlk önce şundan başlayalım. Hop. Aa. Neyse. Burada bunlar birazcık zor oluyor. Çünkü bunun birisi şeyler koparsa hem günah olur falan. Küçücük sap. Olsun. Şimdi bu açmış baba. Bu açmış. Şimdi ise bunu toplayacağız. Hop. Kopardım. Hop. Şuradan şöyle geçeyim mi baba?
Geç.
Hop. Mor çok süzeceğiniz buraya da ektiniz sandım. Hop. Oo, tam kökünden.
Bak köşede de var. Şuraya geç.
Şuraya geçiyorum. Ay. Çok zorluyor bu beni. Neden bu kadar köşeydi? Baktıysaniz burada bir tane ölmüş var. Ölmüş böcek.
O da canlı oğlum, ölmemiş o da.
Baksana. Şurada bir tane canlı var. Onu alacağım.
O biraz daha açması lazım ama.
Açmış. Bu kadar çıktı. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.